Evet.
Rüzgarda anında sönecek ama.
Bir dakika, ben bir dışarıya çıkayım. Ben bir dışarıya çıkayım. Coşkun Aşağı.
Sen geç. Rüzgarda anında sönecek.
Evet.
Kapıdan çıktın mı?
Berre'nin beşinci yaş gününü kutluyoruz. Haydi herkes şarkısını söylesin. İyi ki doğdun Berre.
Evet, Berre'nin önüne gidelim.
Masada bir yol bul kendine.
Geç o başa. O başa geç.
Benim çakmak yanmıyor.
Öbür tarafa geç.
Bugün Berre'nin beşinci doğum gününü kutluyoruz. Tüm dostlarıyla birlikte halalar, enişteler, babaanneler, teyzeler.
Baraj kurun böyle, gelin böyle. Karşıya geçer misin?
Hangi karşı?
Başa geç. Oradan bu yana çek.
Tamam, aşağıdan bu yana gidelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Vay, bravo, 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 bravo. Kuzen, babalar, komşu, herkes burada. Şöyle, şöyle teker teker herkesi de görelim. Şöyle.
Mehmet çekiyor, sen atarsın bana.
Şükrü abi bunu direkt film bu ya bu. Fotoğraf değil bu.
Nasıl yiyeceğiz?
Hadi
Sen bir parmak alabilirsin.
Halacığım, halacığım bir bakar mıyız şöyle? Evet. O- Oğuz bak bakayım abicim şöyle bir. Ben de buradaydım dersin. Tamam, herkes burada. Evet. Çekmediğimiz kimse kalmadı değil mi? Evet, büyük kuzen kalmış. Büyük kuzeni de koyduk. Berrecim bir selamla bakalım. Videoyu bitiriyoruz Berrecim. Hadi bay bay. Hop. Hop.